Ve burada ilk defa söylüyorum, benim yazmış olduğum bu aşk şiirlerinin kahramanlarından hiçbirisi bana en küçük bir şekilde yüz vermiş değildir. Katiyen. Ben kendi kendime gelin güveyi oldum. Ben onlar için bu şiirleri yazdığımda en yakın arkadaşlarım bile kendilerine söyledi. Ya Yavuz Bülent senin için bir şiir yazdım, çok güzel bir şiir diye. O kızcağızlar benim kendileri için böyle bir şiir yazdığımı e, öğrenir öğrenmez birdenbire bana karşı tavırlarını değiştirdiler. Yüklerini Kaf Dağı'na yığmaya başladılar. Ben onlardan daha fazla yüksek dağlara eşyalarımı, yüreğimi götürdüm, koydum. Hiç yüzlerine bile bakmadım. Hiçbir kızdan yazmış olduğum bu şiirler karşısında mukabele görmedim. İyi ki görmedim. Ondan katiyen şikayetçi değilim. Şimdi e, Nurullah Bey kardeşim e, benim burada Cebeci Camii şiirimi okudu. Müsaade eder misiniz onu ben size okuyayım ve e, hikayesini anlatayım, sohbeti öylece tamamlamış olurum. İz, izin verir misiniz? Şimdi şiir okumadan önce size şunu anlatmak istiyorum ve yeminle söylüyorum. Hadise aynen, aynen böyle oldu. Ben hukuk fakültesinin birinci sınıfında talebe cemiyetinde Kültür ve Edebiyat Kolu Başkanıydım. Fakültenin münazara ekibindeydim. Deniz Baykal'la beraber konuşmalarımız olmuştur. O bir defa konuştu. Ben dört yıl üst üste fakültenin münazara ekibinde bulundum. Tabii fakültedeki şiir matinalarını ben hazırlayıp ortaya koyuyordum. Münazara ekiplerinden başarıyla çıkıyordum. Bir havam vardı fakültede. Ve tabii bir de grubumuz vardı orada. Bir gün, bir cuma günü, cuma namazına gitmek için Gaziantep'li bir aldım. Çok karamsar şiirler. Yaşamak istemiyorum, ölmek istiyorum, bu dünya bana haram oldu gibi saçma sapan şiirler. Dedim ki bak Fatma, ben de çok karamsar bir kimseyim ama senin kadar karamsar değilim ya. Fakültenin daha birinci sınıfında okuyorsun. Bu şiirleri niye yazıyorsun defterlerine? Ben böyle şiirlerden hoşlanıyorum dedi. Yazma dedi. Yazma, bu şiirlerden uzak dur, hoş değil dedi. Yine ben böyle şiirlerden hoşlanıyorum. Kız yoksa sen aşık mısın dedi. Sesini çıkarmadı, başını önüne eğdi. Aşık mısın dedim. Evet. Kim dedim bu? Söylemem. Söyle bana dedim. Ne yapacaksın? Sana yardımcı olmak istiyorum. Hayır söylemem. Söylemem. Sömestr tatilinde Ankara'dan ayrıldığım zaman istasyona gelirsin, Cebeci istasyonuna. O zaman sana söyle. Uuu, o zamana kadar yüreğim benim su keser dedi. Şimdi söyleyeceksin dedi. Haberi var mı bu çocuk? Yok. Bu kaba saba bir adam mı dedim. Aksine çok hassas dedi. Kim? Yine söylemem. Bu bizim gruptan mı dedim. Evet. Bak sana bir takım sorular soracağım. Bana samimi olarak cevap vereceksin. Söz mü söz? Ahmet mi? Hayır. Mehmet hayır. Hasan hayır. Hüseyin hayır. İşte şu Bu, ya dedim Fatma öyle bir noktaya geldik ki benden başka kimse kalmadı. Ya neredeyse ben miyim diye sormak durumundayım. Neden sormuyorsun dedi bana. Çok şaşırdım. Ben miyim dedim. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Evet sensin Bülent. Ben sana deli divane aşıkım. Ben senin için intihar edecektim. Vallahi gittim, zehir aldım. Yengem beni vazgeçirdi. Başladı ağlamaya. Deli misin kız sen? Ben böyle hakkında intihar edecek filan bir adam değilim. Alelade kimselerden hiçbir farkım yok ya. Başladı hıçkıra. Camiye gitmek, cuma namazına gitmek benim bir tarafa kaldı. Nasihat ettim epeyce kendisine. on beş gün sonra ben bu kızcağızı alıp Kızılay'da bir pastaneye götürdüm. Dedim bak Fatma sen çok iyi bir kızsın. Ailenin de müstesna bir aile olduğunu arkadaşlar bana söylediler ama biz daha fakültenin birinci sınıfındayız. Ben ailemin seçmiş olduğu bir kimseyle evlenmek durumundayım. Annemin ağzında hep dayımın kızının adı geçiyor. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama bu işe benden önce ailem karar vermek durumunda. Gel bu evlenmek meselesini çıkar. Sen benim kız kardeşim kadar bana yakınsın. Seninle iki arkadaş olarak okuyalım. Mezun olduktan sonra birlikte yazıhane açalım. Birlikte mesleğimizi icra edelim. Ama bu evlilik meselesini düşünme lütfen dedim. Çok ağladı hastanede. Ben eve falan gitmek istemiyorum dedi. Zorla otobüse bindirdim, eve gönderdim. Ve aziz e, arkadaşlarım, kızcağız fakülteyi terk etti. Ben artık bu fakültede okuyamam dedi. Gitti bir başka fakülteye. O, o fakülteden mezun oldu. Ben de hukuk fakültesinden mezun oldum. Ve askerlikten sonra e, Yeni İstanbul Gazetesi'nde meclis muhabiri olarak çalışmaya başladım. Bir akşamüstü karanlık çökmüş vaziyette telefon çaldı, aldım. Birisi ismiyle bana geldi. Bülent, efendim buyurun. Nasılsın, iyi misin filan konuşuyoruz ama çıkaramıyorum. Sen beni çıkaramadın galiba dedi. Çok özür dilerim dedim. İsmi, sesin yabancı gelmiyor, biraz daha konuşursak hatırlayabilirim. Tabii tabii dedi. Gözden uzak olan gönülden de uzak olur. Ben Fatma dedi. Oo Fatma merhaba, neredesin? Ankara'dayım. Bana gelebilir misin? Tabii gelirim dedim. Neredesin? Tandoğan'da. Abisinin evi Tandoğan'a çok yakın. O münasebette bana randevuyu orada verdi. Atladım arabaya, gittim Tandoğan'a. Yanına gittim. Bana dedi ki ilk sözü Bülent evlendin mi dedi. Kızcağızın aklında yine evlenmek var. Bülent evlendin mi dedi. Hayır evlenmedim dedi. Ben de evlenmedim dedi. Ne söyleyeyim şimdi? Yan yana yürürken dedim ki şunun serçe parmağından tutayım da Türk filmlerinden aklımda kalan birkaç cümle söyleyeyim gönlünü kazanmak için. Şöyle tutmak istedim. Birdenbire çekti elini. Sakın dokunma, sakın dokunma dedi. Unutma dedi, dünyada seni annenden sonra en çok seven kadın benim, anladın mı dedi. Anladım diyemedim, çekti gitti. İşte bu Cebeci Camii, affedersiniz Cebeci İstasyonu ve Sen isimli şiirim bu hikaye dolayısıyla yazılmıştır. İnanıyorum ki ben Bu kızın ben bedduasına uğradım. O bakımdan kime bir şiir yazdımsa o kişiler benden fersah fersah uzaklara kaçtılar. Ben de kapılarımı onlara kapadım. Hep kendi duygularımla baş başa kaldım. Şimdi Cebeci İstasyonu ve Sen isimli şiire sıra geldi. yüz on üç. Cebeci İstasyonunda bir akşamüstü kimse bilmiyordu bizi. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu acımsı buruk. <clears throat> Mühürlenmişti. <clears throat> Affedersiniz. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü kimse bilmiyordu bizi. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu acımsı buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde, sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk, kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bütün insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun, beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyordum. Ağlıyordun, ağlıyordun. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Bir yağmur yağıyordu inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek diyordun. Yüreğimin ortasından deli gönlümce sırılsıklam, paramparça, perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum. Şimdi seni düşünüyorum Cebeci yollarında, rüzgarlar esiyor serin, paramparça düşmüş gönül kuma, iki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanmış hançer, gel ey yüreğime oturmuş kurşun, göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan, gel artık ne olursun. Bu şiirden haberi var mı yok mu bilmiyorum ama kendisini sömestr tatilinde Cebeci istasyonunda uğurladığım zaman şiirdeki o hava meydana geldi ve ben daha sonra bu şiiri yazdım. Son şiirim Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bu şiiri yazmış olduğum hatun kişi de bana katiyen yakın davranmadı. O benden kaçınca ben ondan daha fazla kaçmaya başladım. Ama ortada güzel bir şiir kaldı. Şaşırdım kaldım işte. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla, baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla, sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle, öldür bendeki beni sonra dirilt kendinle. Çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle, nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle, ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin, bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin, sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin, eksilmeyen çilemsin, orada ufuk çizgim, burada yanım yöremsin, beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin, çaresizim, çaremsin, şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Teşekkür ederim.